Uyumadın mı?
Telefonumla oynuyordum, uyuyakalmışım.
Çiftlikte beraber gezelim mi? Ne dersin?
Bizi birlikte görmesinler.
Misafirlerimiz dün geceyi nasıl geçirdi, iyiler mi?
İyiydi ama bir tek
Ne bir tek?
Rüzgar Hanım'ın zencefil alerjisini yükseltti.
Ne? Peki şimdi o nasıl?
İnanın iyi, ilaç vardı. Sinan Bey gelip aldı, uyuyordur mutlaka.
Hangi akılsız, hangi densiz soktu eve o mereti? Bu eve zencefil girmeyeceğini herkes bilir.
Lütfen beni söylediğime pişman etmeyin.
Zencefilin bu eve girmesi yasak demedim mi ben 100 gün?
Tekerlekli sandalyenizi getireyim mi?
Yok yok, ben onu şimdi görmeden rahat edemem. Tut kolumdan.
Gitmiş. Pelin'in yanına gitmiş. Biz şimdi bir oyun oynuyoruz ya. Onu bozmayalım.
Benim anlayışlı sevgilim. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Dede!
Dede! Dede! Sinan! Sinan bir şey yap! Dede, dede lütfen aç gözlerini. Dede, dede ne olur bırakma beni lütfen.
Hanımefendi, lütfen ama yardımcı olun biraz.
Dede, lütfen.
Lütfen.
Ne olur bırakma. Dede.
Maalesef sizi içeri alamam, giremezsiniz.
Nasıl giremem ya? Dedem o benim. Bakın lütfen ne olur gözlerini açtığında beni görsün. Lütfen, lütfen nasıl giremem ya?
Rüzgar tamam.
Lütfen nasıl giremem ya?
Rüzgar! Tamam. Bak sakin ol tamam. Deden gözlerini açacak ve yanında sen olacaksın. Tamam. Gel otur. Gel otur biraz.
Nasıl gözlerini açacak ya? Nasıl gözlerini açacak? Sinan görmedim bir şey gibi görünüyordu.
Şş, tamam, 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 tamam. Sana söz veriyorum kendine gelecek. Ama senin şu anda güçlü olman lazım, tamam mı?
Rüzgar, doktorlar gerekli müdahale... Sakın dokunma bana. Rüzgar lütfen. Sabredeceğiniz bir gündü ya, bir gün. Madem dayanamayacaktın niye yardım ettin o zaman? Hayır bir de üstüne üstlük seni uyardım, yapma dedim. Görmedin mi ne kadar çaba harcadığımı? Gördün, kendi gözlerinle gördün.
Rüzgar, ben de elimden geleni yaptım, inan bana.
<laughs> Elinden geleni yapmış.
Rüzgar, onun bir suçu yok.
Sana ne demeli? O ilk seni gördüğümdeki halin. Aşktan gözün kör olmuş senin, sen hiçbir şey görmüyorsun.
Bak, canının yandığının farkındayım. Ama inan ne söylediğini bilmiyorsun şu an.
Ben mi ne söylediğimi bilmiyorum. Ben ne söylediğimin gayet farkındayım. O da farkında, değil mi? Sinan'la beni sürekli kıskandın. Arkadaşlığımızı, dostluğumuzu bir türlü kabul edemiyorsun. Bütün gün bize yardım ediyormuşsun gibi yaptın. Şimdi de böyle.
Rüzgar, nasıl böyle bir şey düşünebilirsin?
Niye? Sen ben geldiğim ilk günden beri Sinan'la beni sevgiliymişiz gibi düşünüyorsun ama. Senin böyle suçlamalar yapmaya hakkın var, benim yok, öyle mi? Sen neyi bilirsin sahi Pelin, ha?
Kırıp dökmeyi, insanları hayatından etmekten başka neyi bilirsin, yalan mı? Sinan'a bunu yapmadın mı? Belki şimdi de bana yapıyorsun aynı şeyi, bilmiyorum. İlk gördüğün andan itibaren nefret ettin benden.
Rüzgar yeter! Bak, canının acıdığının farkındayım. Ama illa birine bağırıp kızacaksan, içini dökeceksen o benim. Pelin değil. Onun hiçbir suçu yok.
Niye sana kızacakmışım? Seni benden daha iyi kim tanıyabilir? Pelin istiyorsan yapıyorsun, hepsi bu.
Rüzgar saçmalıyorsun. Bu söylediklerinin ne yeri ne de zamanı.
Tamam, tamam, daha fazla şey yapmayın. Evet, burası yeri değil. Ben gideyim. Yani bu ziyaret zaten olmamalıydı.
Pelin!
Doktor beyin acilde hastası var. Bu ilacı kullanmanızı söyledi.
Tamam.
Çok şükür ateşi de düştü.
Hadi gidelim o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.